XO Asaf'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu karşınızda gördüğünüz gibi annemle beraber.
Merhaba.
Evet. Bir şey çekiyorum. Ne? Ne? Mutfak içeriği çekiyorum. Siz 10 mu 20 mi ne like attınız? Ben de mutfak içeriğiyle tanıyan çok çok insan var. Manzarayı da gösteriyorum arada. Bu ikinci mutfak içeriğimiz olacak. O yüzden şöyle bir masa hazırlıyoruz kendimize. Evet XO ailesi. Şimdi günlük rutinimizi doldurmak için şuraya ilk önce bir telefonumuzu koyuyoruz. Bak düşme telefon. Bak bizi delirtirsin. Sakın. Bak sakın ha. Bak sakın ha. Bak şimdi şey yap. Masa. Bekleyin. Düşme. Aha. Babam da hiç zamanı değil. Bekle dur, sonra ararız. Panik yok. Tamam, panik yok, panik yok. Panik yok. Anne video boşa gider. Video boşa gider.
Görüşürüz arkadaşlarım.
XO ailesi, video içeriği bu kadar da bay bay.